Hoş geldin. Biliyorum yazılıları çalışmayı son güne bıraktın. Maalesef herkeste olan bir alışkanlık ve muhtemelen bütün arkadaşların da son güne bıraktı. O yüzden öncelikle sakin oluyorsun. Çünkü bu video ne kadar az zaman kalsa da yazılılarından istediğin notları almanı sağlayacak. Ben Dilay, LGS'de sadece 2 yanlış yaptım ve bu kanalda sizlere tavsiye veriyorum. Güven bana, hadi başlayalım. Yazılıların önemini zaten biliyorsun. İyi bir not ortalaması yapman gerçekten değerli. Ancak kendini bu dönemde LGS çalışmaktan uzaklaşıyormuşum gibi hissetme. Çünkü zaten LGS konularına birebir aynı çalışıyorsun. Yazılılar için yaptığın çalışma LGS'de de işine yarayacak. O yüzden sınavdan uzaklaşmıyorsun, yazılılarına iyi çalış. Senin de az zamanın kaldı, hadi yapacaklarına geçelim. İlk olarak eksiklerini tespit et. İlk işimiz bunları halletmek olacak. Çünkü bir konuyu sıfırdan öğrenmek zor olabilir ama eksiğimizi gidererek yarın yazılıda karşımıza çıkarsa doğru yapabiliriz. Ve eksikleri gidermek gerçekten çok kolay. Birazdan nasıl gidereceğini anlatacağım. İkinci yapman gerekense bildiğin konuları tespit etmek. Bildiğin konularda ne yapacaksın? Soru çözmeye geçeceksin. Soru çözerek zaten onları pekiştirmiş olacaksın. Hatta soru çözmek en iyi öğrenme yöntemlerinden birisi. Şimdi eksiklerine gelelim. Bunları olabilecek en hızlı şekilde bitirmeliyiz. Eğer konuyu bilmiyorsan YouTube'dan dinleyebilirsin. Ama konuyu birazcık biliyorum, ayrıntılarını unuttum diyorsan direkt okul kitabından da açıp okuyabilirsin. Eğer ezberlemen gereken konu varsa vereceğim bu taktiklerle çok rahat bir şekilde ezberleyebilirsin. Konuya çalıştıktan sonra ne yap biliyor musun? Git birine anlat. Annene, babana, kardeşine, ablana, en kötü kendi kendine anlat. Bu yönteme İngilizce'de Feynman taktiği diyorlar. Ve gerçekten çok etkili. Nereden mi biliyorum? Çünkü ben de kullanmıştım. Zaten birine bir şey anlatabiliyorsan o konuyu biliyorsun demektir. Hem de bir öğretmen gibi anlatarak daha da çok pekiştiriyorsun. Eğer ezber yaparken not alacaksan yine sana bir taktik vereceğim. Önce ezberlemek istediğin şeyi oku. Sonra boş bir sayfaya aklında kalan her şeyi yaz. Daha sonrasında ezberlemek istediğin notlara tekrar dön. Yazdığın notlarla ezberlemek istediğin notu tekrar karşılaştır. Burada yazmadıklarına dikkat et ve bunları tekrardan oku. Yazmayı unuttuğun şeyleri tespit et. Kendine farklı renkte bir kalem al. Unuttuğun şeyleri bu kalemle tekrar yaz. Artık unuttuğun bir şey kalmayana kadar bu yöntemi tekrar et. En sonunda fark edeceksin ki ezberlemek istediğin şeyi resmen beynine kazımışsın. Bu yöntem de İngilizce'de blurting diye geçiyor. Ezber taktiklerini de verdik. Şimdi son çalışmamıza geçelim. Yazılı hazırlık videoları izlemek, örnek yazıları çözmek. Böylece tüm çalışmamızı bununla tamamlamış olacağız. Ve çok yüksek notlar alabileceksin bu çalışmayla. Çalışmam bitti. Şimdi senden rica ediyorum, lütfen erkenden uyu. Daha çok çalışmak için uykusuz kalma. Dikkat dağınıklığı ve unutmanın en önemli sebebi uykusuzluk. Bu gece öğrendiklerin aklında kalsın istiyor musun? Yarın sınavda dikkat dağınıklığı yaşamamak istiyor musun? O zaman çalışman bittikten sonra en az 7-8 saat uyu. Yazılı sabahı okula birazcık daha erken gidebilirsin. Arkadaşlarınla birlikte son bir kez notlara bakmak ve hocanın çıkar dediği yerlere göz atmak gerçekten çok verimli oluyor. Ve ileride bugünleri de özlüyorsunuz bu arada. Okulda da zaten yazılıya girene kadar bulduğun her fırsatta çalış.
Ve en önemlisi kendine çok güven. Zaten elinden gelen her şeyi yaptın, stres yapmana gerek yok. Çünkü stres dikkatini dağıtır ve sınavda senin dikkatinin dağılmasını istemem. Yapabileceğinin en iyisini yapmanı isterim. Ve hatta artık düzenli çalışmanı isterim. Bu saydıklarımla yarın güzel notlar alabileceksin. Ancak unutma, düzenli çalışma alışkanlığı artık edinmelisin. Yazılılarına önceden hazırlanmaya başlamalısın. Ve LGS'de başarılı olmak için düzenli olmak zorundasın. Abone ol, LGS sürecini birlikte ilerletelim. Diyeceklerim bunlardı. Yazılılarında başarılar diliyorum. Yorumlara yazılılardan kaç beklediğini yazmayı unutma. Faydalı olduysa videoyu beğen. Görüşürüz.